Bizim fiyat listemiz vardı. Ne yazık ki öyle oldu ki artık günübirlik de fiyatlar değişti. O fiyat listemizi aşağıya indirmek zorunda kaldık. Çünkü bugün alıyoruz örneğin kuzuyu alıyoruz yüz otuz lira, ertesi gün yüz kırka satıyor, gidip yüz elli alıyoruz. Öyle bir duruma düştük şu anda. Yani müşteri de kalmadı artık. E, piyasa çok kötü. Eskiden bir müşterimiz geliyordu, örneğin haftalık geliyor ailesine bir beş kilo et alan insan şu anda aylık geliyor ya bir, bir kilo alıyor ya da hiç almıyor. Yani şu anda gidişat pek iyi değil. Bir, bir hafta önce e, kuzu eti yüz kırk liraydı. Bugün yüz yetmiş beş lira. Dana eti bir hafta önce e, yüz doksan liraydı. Şu anda e, iki yüz otuz lira. Yetişemiyoruz. Fiyat Türkiye'de şu anda hayvan kalmadı ki. Büyükbaş özellikle kalmadı. Büyükbaş hayvan kalmadı. Ne olacak? Bunu yetkililer buna bir el atması lazım. Destek vermeleri lazım. Ya, her şey pahalanmış. Yem pahalı, e, masraflar yükselmiş. Masraflar fazlasıyla yükselmiş. Ben geçen yıl burada iki bin lira e, aylık elektrik öderken şimdi geliyor on bin lira, on beş bin lira. Ben bunu nasıl? Aylık giderim geliyor altmış beş bin lira, yetmiş bin lira. Nasıl çevireceksin bu işi? Yanımda açtı orada, köşe başı açtı bu. Bu gece adam dükkan toparlamış, kaçmış gitti, kapatmış gitmiş. Yapamıyor. Masrafı, masrafını kurtaramıyor. Elektrik fazla, vergisi fazla, sigortası şuyu buyu. Yani elemanı yetiştiremiyorsun ki sen. Aldın yani şu anda kendini e, günlük olarak eğer ki böyle ayakta kalmaya düşünen, e, çalışan esnaf ne mutlu ona. Herkes ayakta kalmaya çalışıyor ama e, nereye kadar? Çözüm yani bunun önünü kesmesi lazım. Devletin buna destek vermesi lazım. Özellikle besicilerimize hayvancılık konusunda çok ciddi bir şekilde desteğe ihtiyaç var. İhtiyaç var. Takip etmesi gerekiyor. Hem destek verecek hem takip edecek. Yani bu hayvanı, ben bu adam e, e, şu desteği verdim. Bu adam bu hayvanı e, ne derecede sahip çıkabiliyor? Sahip çıkması lazım yani. Her şey yani bugün üretim, öncelikle üretim olacak. Üretim olmadığı zaman tamamen son yani insanın sonu gelir. Sen bir yere kadar gidersin. Kesinlikle yanlış bir şey. Kesinlikle yanlış bir şey. E tabi bir fayda değil ki. Bir dönem biz şeker Iğdır'da, Iğdır Doğu Anadolu bölgesini besleyen bir me- memleket değil midir? Ama bugün nerede? Nerede? Biz avansı alıyordu. Mesela hani köylü diyorduk ya e, şehrin ağası.
Şimdi korkuyoruz. Köylü geliyor diyor ki bir kilo et alacağım yarın ödeyeceğim diye vermiyoruz. Niye vermiyoruz? Çünkü artık güvenemiyoruz. Ama eskide vardı, avans alıyordu. En az iki defa, üç defa avans alıyordu. Şekerini alıyordu. Yani e, günü geldiği zaman pancar parasını aldığı zaman e, hiç kimsenin minneti yok idi ki. Ama şu anda tamamen bitti, bu ülke bitti yani. Yani bunun tek çaresi artık ya, ciddi bir şekilde desteklenmesi lazım. Esnafı olsun, vatan, e, üretim, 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 üretim. Üretim olmayan bir yerde hiçbir şey. Üretimin yoksa sen de yoksun. Üretimin varsa sen varsın. Fabrika kuracaksın, ekin, ekinini ekeceksin. Yani ne bileyim yani. E, bunu yetkililer bunları düşünmesi lazım. Bugün bir e, eskide ben mesela örneğin bir tane kuzu etini e, kuzusunu adam getiriyordu, satıyordu. Bir aylık evin e, masrafını karşılıyordu. Ama sen şu anda on tane kuzuyu getirip satıyorsun. E, değil ki bir ay on gün masrafını karşılamıyor. Mağazaya gidiyorsun, kasaba gidiyorsun, e, markete gidiyorsun, eline cebine bir iki milyar para cebine koyarsın, gidersin eli boş dönüyorsun. Yetmiyor ki. Adam gel, gelir ne de adam alıyor, üç beş kuruş para alıyor. Ee, kime? Kuru ekmeğe vallahi yetmiyor. Yani durum kötü, durum yani bunu artık anlatmamıza gerek yok ki zaten. Her şey ortada. Her şey ortada yani. Ya böyle giderse hepimiz kapatacağız yani. Ya çoğu zaman artık adam kelle etine dönüşmüş. Kelle eti var mı diyor. Ve de e, bizde e, etten çıkan kemikler var. Kem, e, o kemiği götürüyor adam, suyunu e, kaynatıp çocuk çocuğuna yedirmeye çalışıyor. E, ne yapsın adam yani? Adam alamıyor ki, alım gücü kalmadı. Yani sen cebinde para olmasın nasıl gelip alacaksın? Sen geliyorsun diyorsun ver, ben de nasıl, ben nasıl vereceğim sana? E veriyorum getiremiyorsun. Ha vermişim orada etin kilosunu elli liradan vermişim, et olmuş şu anda iki yüz otuz lira. Alamamışım. Bu zarar. Bu zarar. Yani bunu dur demesi için bunu hükümetin, bunu devletin, yetkililerin buna el koyması lazım. Buna üretim, üretime destek vermesi lazım. Esnafına destek vermesi lazım. Üretim olmayan bir memleket yoktur. Eskiden günlük sattığımız nerede bakarsan beş yüz altı yüz kilo et bu tezgahda sattığımız ne de şimdi günlük yirmi kilo et satamıyoruz.